Kanal T ekranlarında Ada Sabahı programın konuğu Toplum Gönüllüleri Avukatı Mustafa Şener'di. Şener programda çarpıcı açıklamalarda bulundu. Gündemde ilk olarak faiz yasası vardı. Faiz yasasının hazırlanmasına birebir katkı koyduklarını belirtti, şunları anlattı.
Biz bu yapılandırma yasalarının çalışmasında birebir yer aldık. Özellikle 12-2013 sayılı yasa çıktığı zaman dedik ki bu bir çözüm değil. Aslında anayasa aykırı olduğu da tartışıldı. Evet, doğru. Mahkemelere talimat, emir verir nitelikte ve hükmü değiştirici nitelikte bir yasa yapıldığı için yasamaya müdahaleydi ve anayasa aykırılık da vardı. Ancak anayasaya başvurulup neticelenene kadar uygulanması da gereken bir yasaydı. Bankalar Birliği kendi bankalarına talimat verdi ve dedi ki bu yasayı uygulamayacaksınız. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bir birlik kendi birliğine bağlı olan diyor ki yasayı uygulamayın, gayri yasal işlem yapın, yasayı ihlal edin diyor. Başvuruları uygulamayın diyordu. Bunu yapan Bankalar Birliği sermayenin gücüdür. Bu sermayenin gücü de bugün var olan şimdiki yapılandırma yasası dediğimiz 29-2013 sayılı yapılandırma yasası kanaatimce anayasa aykırı değildir. Çok ciddi bir çalışmanın eseridir ve yetki tamamen mahkemelere bırakılmıştır. Mahkemelerin adil ve uygun bulma koşuluna bırakılmıştır.
Konuyla ilgili Bankalar Birliği'ni eleştirdi.
35.987 senesinde, pardon 35.987 sayılı yasayla 87 senesinde fasıl 150 iptal edildi. Fasıl 150 iptal edilerek faiz yasası denilen yasa tamamen ortadan kaldırıldı ve bir boşluk bırakıldı. Bu boşluktan faydalanan sermaye grupları ise faizi özellikle 94-95'te kapitalize edilmesiyle ilgili düzenlemelerde faizin kapitalize edilmesini sağladı ve faize faiz işlendi ve mükerrer faiz olayı oluştu. Bu da borçlanan borçlunun faizinin hangi katta duracağını bilmemesi ve faiz oranlarının başına alıp gitmesine ve ana paranın faizlerle ödenemeyecek bir miktara gelmesi ve borçlunun faiz külfeti altında ezilmesine sebep oldu. Sermaye kuruluşlar, özellikle Bankalar Birliği bu yasanın anayasa aykırılığını iddia ederek önümüzde düzenlenecek olan faiz yasasını engellemeye çalışıyorlar. Halkın ve toplumun karşısında olanlar aslında Bankalar Birliği'dir. Bunu da buradan söylüyorum.